Merhaba Craft Tutkunları, hoş geldiniz. Bu hafta da yeni bir videoda buluşmak çok güzel. Sizlerle bu hafta makrome örgüsüyle bir düş kapanı yani dream catcher yapacağız. Nelere ihtiyacımız var, malzemelerimiz neler bir bakalım. Öncelikle bir yuvarlığa ihtiyacımız var. Benimki 18,5 cm çapında. Ahşap. Siz metal olarak da kullanabilirsiniz. Ayrıca vidasız kasnak da kullanılabilir. Benim makrome ipim 3,5 mm kalınlığında tek burgu. Bir de süslemek için bu ahşap boncukları kullanacağım. Şimdi ilk önce Dream Catcher'ın yuvarlağın içerisini yapacağım. Bunun için 200 santim uzunluğunda 8 parça ip hazırlıyorum. Bunları bu yuvarlağın ortasını örerken kullanacağım. Bu hazırladığım parçalardan önce 2 tanesini alıyorum ve ikiye katlıyorum. Ve bunlardan bir tanesini alıp diğerinin üzerine başlangıç düğümüyle geçiriyorum bu şekilde. Diğer parçaları da aynı şekilde yerleştirmeye devam ediyorum. Bu düğüm oldukça basit aslında. Daha önceki makrome videolarımızda da paylaşmıştık. Bu ipin üzerine ikiye katladığımız diğer ipi koyuyoruz. Sonrasında bu ipi buraya yerleştirmek için ipin uçlarını bu yuvarlağın içerisinden geçiriyoruz. Ve böylece düğümümüz atılmış oluyor. Şimdi 3 ipi buraya yerleştirdim. Sonrasında bu ortada yuvarlak oluşturmak istediğim için burayı yuvarlak yapıyorum. Ve bundan sonraki iplerimi de bu yuvarlağı koruyacak şekilde yerleştiriyorum. 7 ipimi de yerleştirdikten sonra bu yuvarlağı boşluk kalmayacak şekilde kenarlardan çekerek küçültüyorum. Şimdi orta yuvarlağımız oluştu. Bundan sonraki aşamada da ipleri örmeye başlayacağız. Şimdi örmeye başlıyoruz. Öncelikle herhangi bir ipi seçiyorum. Bu ipin ikilisini alarak başlıyorum. Bu ikiliye iki tane düğüm atıyorum. Sonra yanındaki ipin ikilisine geçip oraya da iki düğüm atıyorum.
Sonrasında bu iki ipin yan yana duran teklisini alıp iki parmak mesafe bırakarak yine iki düğüm atıyorum. Sonra bu iki ipin yanındaki diğer ikililere geçiyorum. Aynı şekilde önce ilk ikiliye iki düğüm atıyorum. Sonra bunların yanındaki ikiliye iki tane daha düğüm atıyorum. Ve bu düğüm attıklarımın teklilerini de iki parmak boşluk bırakarak iki düğüm atıyorum. Ve bu şekilde döngüyü tamamlamaya devam ediyorum. Yani diğer ikililere geçerek bu yaptıklarımın aynısını yapıyorum. Sonrasında gördüğünüz gibi bu ilk döngüden kalan yan yana duran teklileri de aynı şekilde iki parmak boşluk bırakarak iki düğüm atarak birleştiriyorum. Şimdi hazırladığım bu makrome örgüsünü ahşap yuvarlağın içerisine yerleştirebilirim. Eğer sizin daha büyük bir yuvarlağınız varsa bu örgüyü yan yana duran ikililere yine iki parmak boşluk bırakıp iki düğüm atarak bu şekilde büyütebilirsiniz. Ama benim yuvarlağım için büyütmeye gerek yok. Direkt ben şimdi yerleştireceğim. Yerleştirmeyi bu şekilde yapacağız. Ben daha önce iki tane deneme yapmıştım. Şimdi bunu nasıl yerleştirdiğimizi anlatayım. Gördüğünüz gibi buradan iki tane ip geliyor. Bunları buraya yan yana sabitlemeye çalışacağız. Öncelikle bir ipi alıyorum. Bu ahşap yuvarlağa doluyorum. İkinci kere dolarken ipi bu oluşan yuvarlaktan geçirerek daha sabit olmasını sağlıyorum. Aynı düğüm atma mantığı aslında. Sonra yanındaki ipi de önce bir kere doluyorum. Sonra ikinci dolamamda oluşan yuvarlağın içerisinden ipi geçirerek düğümü atıyorum. Diğer köşeler için de aynı işlemleri yapıyorum.
Bundan sonraki aşamada önce Dream Catcher'ımı duvara asmak için bir köşesini askı yapmak için kullanacağım. Buradaki iki ipi alıyorum ve biraz boşluk bırakarak düğüm atıyorum. Ve buradaki fazlalığı kesiyorum. Bu askı yaptığım köşenin her iki yanındaki iki köşenin de uzayan iplerini de kullanmayacağım aynı zamanda. Onları da güçlü bir yapıştırıcı ile tutturup düğümlerin açılmamasını sağlayarak fazla ipleri kesiyorum. Gördüğünüz gibi son aşamada elimizde 3 köşede uzun ipler kaldı. Bunlar olduğu gibi kalacak. Bu araları da yeni iplerle dolduracağım. Burayı doldurmak için de yine 110 santim uzunluğunda 8 parça ipe ihtiyacım olacak. Bu 8 parçayı 4-4 ayırarak buradaki boşluklara yerleştireceğim. Başlangıç düğümünü atarak yerleştireceğim ama bu sefer başlangıç düğümünü tersten atıyorum ki görünümleri bu köşelerle benzer olsun diye. Şimdi ise uçlarını istediğimiz gibi süsleyebiliriz. Ben burada Dreamcatcher'ı süslerken makrome yaprak kullanmak istedim. O yüzden ilk önce makrome yaprak yapımını göstermek istiyorum. Bunun için de bir tane 25 santimlik bir parça, 10 tane de 15 santimlik parçalara ihtiyacınız var. Şimdi 25 santimlik parçayı alarak başlıyorum. Bunu ikiye katlıyorum. Bir tane ahşap boncuk geçiriyorum. Geçirdikten sonra 15 santimlik parçalarımı yerleştirmeye başlıyorum. Bu parçalardan öncelikle iki tane alıyorum. İkisini de ikiye katlıyorum. Birini aşağı, birini yukarı koyuyorum. Sonra uçları birbirlerinin içerisinden geçirerek buraya sabitliyorum. Ve bu şekilde diğer iplerimi yerleştiriyorum. Ben görünüşünü o şekilde sevdiğim için birbirini takip eden sıralarda ipleri bu şekilde birbirine ters olacak şekilde yerleştirdim. Ama siz aynı yöne bakacak şekilde de yerleştirebilirsiniz. O şekilde daha muntazam görünüyor. Ama ben makromedeki bu düğümün öne çıkmasını açıkçası seviyorum. O yüzden bu şekilde yaptım.
İpleri yerleştirdikten sonra kenarları tarağımla tarayarak ipleri açıyorum. İpleri açtıktan sonra da etrafından güzelce keserek yaprak şeklini veriyorum. Ben bu şekilde 4 tane yaprak yaptım. Bu gördüğünüz ikisini verdiğim ölçülerden birini daha büyük, diğerini de daha küçük yaptım. Siz de kendi istediğiniz boyutlarda büyüklüğünü belirleyerek ipleri şekillendirebilirsiniz. Şimdi bu uçlarına da hareket vermek için farklı düğümler yaparak buraları süsleyeceğim. Burayı kendi istediğinize göre yapabilir, farklı düğüm tekniklerini kullanarak kişiselleştirebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Ben öncelikle iki tarafına da kare düğüm kullanarak iki tane örme yapacağım. Burada kenardaki iki ipin yanındaki dörtlüyü alarak başlıyorum. Önce sağdan başlayayım. Bu dörtlüden iki kenardaki iki ipi alıyorum. Birini üste, diğerini alta kıvırıp iki ucunu da bu oluşan yuvarlakların içerisinden geçiriyorum. İlkinde sağdaki ipi üste koymuştum. İkincisinde bu sefer tam tersi soldakini üste koyarak düğüm atıyorum. Ve bu şekilde hep öncekinin tersi olacak şekilde devam ediyorum. Aynı şekilde burada da sol ile başlıyorum. Sonra sağdakini üste koyarak düğüm atıyorum. Sonra yine sol ve yine sağ şeklinde düğüm atmaya devam ediyorum. Şimdi ise tam ortaya da süsleme yapmak için bir örgü daha yapacağım. Burada da yine kare düğümü kullanacağım ama bu sefer boncuklardan faydalanacağım. O yüzden tam ortadaki iki ipe bir boncuk geçiriyorum. Sonra bu iki ipin her iki yanındaki birer ipi kullanarak iki tane kare düğüm atıyorum.
Sonra biraz boşluk bırakarak bir boncuk daha yerleştiriyorum. Ve tekrar 2 tane kare düğüm atıyorum. Böylece 4 tane boncuk yerleştirip 4 kere 2 kare düğüm attıktan sonra burayı tamamlıyorum ve ucuna daha önce yaptığım büyük yaprağı ekliyorum. Diğer iki orta boy yaprağı da bunların ucuna ekleyeceğim. Bu yaprakları da önce düğüm atarak yerleştiriyorum. Sonra daha sağlam olması adına yapıştırıcıyla da yapıştırıyorum. Son olarak küçük yaprağımı da kullanmak için büyük yaprağın altına bu şekilde ekliyorum. Ve uçlarını da makasla düzeltiyorum. Elimde kalan boncukları da yine simetrik olacak şekilde iplere yerleştiriyorum. Sabitlenmesi için de yapıştırıyorum ve bu şekilde projem tamamlanmış oluyor. Umarım bu videoda size ilham olacak bir video olmuştur. Yuvarlağın içini yaptıktan sonrası tamamen sizin yaratıcılığınıza kalmış. Eğer farklı makrome teknikleri veya düğümleriyle ilgili detaylı bir anlatım videosu da gelsin derseniz onu da mutlaka yorumlarda bizimle paylaşın. Videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı ve hala kanalımıza abone olmadıysanız da abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.